Evet sevgili yaylar, bu hafta ne olur tartışmaya girmeyin. Çok daraldınız, çok sıkıldınız, gezemediniz, dünya dar geldi size. Özgürlüğünüz sanki yaylarda böyle her yer dar geliyor, içiniz sıkılıyor, farkındayım. Ama artık böyle son dönemeçler, enerji alanınızın, kapılarınızın açılmasına çok az kaldı. Ruhunuzu doyuracak, mutlu olacağınız başarı ya da dönüşüm süreçleri sizi bekliyor. Normalde yaylar gezmek, görmek, sosyalleşmek en çok yayları tetikleyen duygu durumları olduğu için bu pandemi dönemi yayların diğer burçlara göre en çok zorlandığı dönemler oldu ve gergin geçti. Özellikle bu hafta da bir tık daha gerginlik olabilir. Bunu kontrol altında alabilirsiniz yaylar. Tartışmalara girmek yok. Kendinizi ifade etme konusunda empati duygunuzu ne olur güçlü tutun. Siz de aynı şekilde yazılı değil sözlü iletişimi mutlaka tercih edin. Enerjinizin daha iyi anlaşılabilir olması için. Bereket kapılarınızın açık olduğu bir hafta doğru kararlar verebilirsiniz. Odağınızı, doğru kontrollerinizi yapabilirsiniz eğer. Aşk konusunda dönemecin başı özellikle bu dolunay döneminde mutsuz olanlar hayatı sorgulayacak. Neden diyecek, niçin, niye yaşıyorum, niye buradayım, niye bunların içindeyim? Büyük kararlar vermeyin, yine sakin kalın diyorum. Çünkü şu anda çok sıkılmış, çok boğulmuşluğun kararları olur bu. Bunların hepsi geçecek süreçler, sakin kalın ne olur. Nisan 15 gibi sizin de hayatınızda da çok şey değişecek. Çok böyle beklemediğiniz büyük müjdeli haberleriniz de gelecek ama onun için daha erken. Ama özellikle bunu yaya söylemem gerekiyordu. Çünkü orada böyle diğer burçlara göre daha fevri bir ruh hali var. Sanki gözü hiçbir şey görmeyecek gibi. O yüzden daha sakin kalmalarında fayda var diyorum. Ya Alim esması 110 kere, Ya Şafi esması 280 kere, Ya Rahman esması 126 kere. Özellikle işte bir ev satma, ev alma ya da sabit bir yerde, şöyle söyleyeyim, sabit bir yerde kalma hissinin ruha iyi gelmediği bir duygu var. Hani böyle bir karavan alıp bir yerlere mi gitsem, evimi satıp başka bir yere mi geçsem, birkaç alternatifli bir devre tatil orada orada mı olsa gibi böyle zihnin ürettiği sabit bir yerde 3-4 ayı geçirme fikrinin bile kalbine iyi gelmediği bir dönem yaşıyor yay. Söyleyeyim size. <laughs> Evet, Oğlak Burcu'na geçiyorum.
Sevgili Oğlak burçları, bakın Oğlak burcu demişim, 3 yıldız koymuşum, para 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 yazmışım. <laughs> Çok güzel. Ve yanına da geliyor geliyor yazmışım. Süper. Bakın sevgili Oğlaklar, dinliyorsanız eğer acayip para geliyormuş size. Sevgiyle, kolaylıkla gelsin. Şifayla gelsin inşallah. Kıskananınız çok olacak yazmış. <laughs> Harika. İnşallah mutlulukla gelsin. Açın kapılarınızı, izin veriyorum deyin. Çağırın. Bununla ilgili ne çalışma varsa yapın. Demek ki yıldız enerjiniz çok açık burada. Oğlaklar, para geliyor. Kapı açık. Kıskananınız çok var. Kendinizi ifade etmekte zorlandığınız noktalar olabilir. Ama hiç önemli değil. Yaydığınız frekans çok açık. Girdiğiniz her ortamda ışık gibi parladığınız bir süreç başlıyor. Etrafınızda açık arayan insanlar var. Çok oralı olmayın. Dertlerinizi çok anlatmayın. Açık da vermeyin. Kapılarınız çok açık. Enerji kapılarınız çok açık. Kelimelerinizin frekansı çok açık. Çağırdığınızı alabilirsiniz. Sevgili oğlaklar, tekrar ediyorum. Yazmışım ki 3 kere para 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 geliyor geliyor geliyor. Bakın <laughs> sevgiyle gelsin, kolaylıkla, şifayla gelsin, güzel haberleriyle gelsin. Aşk içinde 2 yıldız koymuşum. 2 yıldız demek benim için aslında yıldıznameyi okurken şuna bakıyorum. Hani aşkın karşılıklı olması, dile gelerek akmasının karşılığıdır bende buradaki 2 yıldız. Ve yeni olmasıdır. Ömrünüze sevgiyle aksın. Var olanı da yeni hale getirmenizin vesilesi olsun, öyle söyleyeyim. Çünkü adım atmanız gerekiyor. Biraz böyle tıkanmış, kapanmış oğlaklar var. Onların böyle açılması gerekiyor. Ve bir şey sizde de böyle bir mülk mü, araba, o bu bir istek var, bir şey var. Onlarla ilgili bir harekete geçebilirsiniz. Planlar hızlanabilir. Bu planlar da size iyi gelecek, onu söyleyeyim size. Esmanız Ya Cebbar esması 281 kere, Ya Mubdi esması 126 kere, Ya Latif esması 111 kere. 3 esma var. Ve Kova burcuna geçiyorum. <laughs> Son 2. Evet, Kova burcunda risk içeren para, yani işte borsaydı vesaire, içinde risk faktörü olan parayla ilgili konulardan mümkün olduğunca uzak durmaya özen gösterin. Daha garantili, daha stabil, kendinizi riske atmayacağınız para yatırımlarınızı tercih edin. Ki bu dönem sizin için risk almamanız için altyapısı daha önemli bir dönem gözüküyor. Güvenli limanda kalın.
Enerjinizi dengede tutun. Emin olduğunuz arkadaşlarınızla konuşun. Her şeyinizi siz de anlatmayın. Çok açık vermeyin, öyle söyleyeyim size. Güneş kalbinize doğacak önce sizin. İçinizde bir kendinizle baş başa kalma, kendinizi arındırma, şifalandırma, hayatınızdaki insanları bir sorgulayıp bir temizleme, fazlalıkları atma, gereksiz insanlardan kurtulma gibi bir zihinsel algınız var. İyi de gelecek size. Gereksiz tuttuğunuz insanları bir yollayacaksınız. Kalbiniz çok ferahlayacak, çok açılacaksınız. Gerçekten hani bu dolunay sizin yüklerinize gerçekten öf yeter deyip atacağınız şeyler olacak. Ben niye bunu taşıyorum? Niye her gün bunu dinliyorum? İyi gelmiyor, ben niye bununla sohbet ediyorum diye artık keseceğiniz ilişkiler var. Yeter artık diyecekleriniz var. Yönünüzü değiştirecekleriniz var. Ya ben bunu hak ediyorum, almak istiyorum diyecekleriniz var. Bakın riske girmeyin ama sizin bu tarafınız, sağ tarafınız müthiş müthiş güzel ilerliyor. Haberiniz olsun. Duygusal hayatta çok dolambaçlı olmayın. Eğer hissediyorsanız özellikle kovalar söyleyin. Söyleyin. Çünkü artık çok böyle ucuna gelip gelip söyleyemediğiniz, durduğunuz, kafanızı önünüze eğdiğiniz ya da karşı taraftan beklediğiniz çok zaman var. Yeterince zaman kaybettiniz. Enerji kapınız açık. Ama önce o içsel yüzleşmenizi, rahatlamanızı, korkularınızı bıraktıktan sonra o söylemler size müthiş gelecek. Haberiniz olsun. Esmalarınız çok güzel bu arada. Ya Rahim esması 128, Ya Allah esması 116, Ya Rezzak esması 280 ve sonuncu <laughs> balık. <laughs> Evet, kahvemin son yudumlarını alıyorum. Koltuğa yapıştım bu arada. Evet, son burcumuzu da söylüyorum. Sevgili balıklar ve yükseleni balık olanlar, bu hafta Nisan'ın 4'üne kadar olan süreçte ne olur zihninizi daha aktif tutun, durağanlıktan uzak durun. Artık o vesvese kayıtlarını bir kenara, her şeyin olumsuzunu düşünmeyi bırakın. Hastalık korkunuzu bir kenara bırakın. Aktif olmanız gereken bir hafta. Vesvese kanalınız o kadar açılmış ki artık çok yorulmuşsunuz. İşte hastalık mı geliyor, o böyle mi oldu, iş yerinde artık iyi bir şey düşünemez hale gelmişsiniz. Sevgili balıklar, ne olur yönü değiştiriyoruz. Hayat iki halka ise biz pozitif halkada olun. Bu hafta çünkü düşündüklerinizin çekim yönü açık.
Enerji kapısı açık. Size söylüyorum sevgili balıklar, ne olur ağzınızdan çıkan cümlelere bu hafta çok dikkat edin. Çok hızlı karşınıza getirebilirsiniz. Bereketi kabul ediyorum. Güzel bir gün geçirmeyi kabul ediyorum. Atıyorum bu ayı sevgiyle bitirip Nisan ayına sevgiyle, bereketle, huzurla girmeyi, bahara güneşiyle, sıcaklığıyla, müjdeli haberleriyle girmeyi seçiyorum gibi böyle balıklar o duygusal hayatınızda o melankolik dünyadan çıkıp müjdeli güzel haberleri çağırma noktasına geçmeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. Kurban rolünden artık çıkmanız lazım ki auranız genişlesin, ilişkilerinizde görülün, duyulun. Yoksa elinizdeki paranın bereketi çok azalmış vaziyette. Biraz bu hafta sizin uyarılarınızla, zihinsel otokontrollerinizle geçecek. Yoksa şöyle söyleyeyim, haber gelecek ilişkileri kendiniz kapatıyorsunuz. Barışacağınız ilişkileri kendiniz durduruyorsunuz. Bunları çevirdiğinizde çok şey düzelecek. Bundan ne olur emin olun. Çok şey değiştirebilirsiniz, çok şeyi yönetebilirsiniz sevgili balıklar. Duygusal karmaşadan çıkın, içsel kavgalarınızdan çıkmaya özen gösterin. Allah'tan daha çok isteyin. İyiliği, güzelliği, mutluluğu, huzuru isteyin. Esmalarınız Ya Mukaddim esması 126 kere, Ya Latif esması 99 kere, Ya Şafi esması 308 kere ve niyetlerinizi edin. Niyetle edin. Allah'ım kapılarımı aç, güzelliklerini getir, gönlümdekini hayra çevir, ömrümü, haftamı şifalandır, hayırlı haberler getir diye niyetlerinizi de mutlaka yazın. Hepimize şifa olsun inşallah. Bunların hepsini YouTube'a kaydedeceğim. Birazdan da şimdi videoların başlarında hangi burçların olduğunu yazarak kaydedeceğim bu sefer. O zaman daha rahat bulup izleyeceksiniz diye düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Bayağı uzun, bakayım kaç dakika oldu ki bir bakacağım şimdi buradan. Neredeyse 1,5 saattir konuşuyorum <laughs> farkındaysanız. Çok öpüyorum sizi. Mutlu geceler olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Yengeç burcunun esmaları eksik oldu deniyor ama söyledim ben onu tekrar geriye dönük. Eksik olma ihtimaline karşı. Son kez tekrar edeyim. Ya Latif esması 402, Ya Rezzak esması 106, Ya Azim esması 111 kere Yengeç burcunda. Evet. Hepimize şifa olsun. Bu dolunay güzellikler getirsin. Yüklerimizin bırakmamızın vesilesi olsun. İnşallah güzel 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 haberler olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. <laughs> İnanın söyledim kapattım, şimdi ezberimde de değil. YouTube'da bakıp oradan bakabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. YouTube'a abone olmayanlar da lütfen abone olmayı da unutmasın. Çok öpüyorum sizi. Hoşça kalın.